Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Yalıçapkını dizisinin yeni bölümü bu akşam başlıyor. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Yalıçapkını ile ilgili yeni haberleri, yeni fotoğrafları, yeni video çekimlerini video halinde toplayıp sizler için paylaşıyorum. Siz de kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.